Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasının kızdığını görmek günahtan arınmış bir yaşama sahip olup, çok yoğun çalışacağına, deyim yerindeyse kişiye yar olmayacağına ve haydan gelenin yine huya gideceğine, genç kimselere eğitim vereceğine veya akademisyen olacağına, çok hayırlı bir kısmet ile karşılaşıp çok mutlu olunacağına ve çok yakın bir zaman içinde dünyevine girileceğine, çok güzel ve iyi insanlar ile çalışıp işlerinde büyük başarılar kazanacağına, evli bir kadının bebek emzirmesi ise yeni bir çocuk dünyaya getireceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kocasının kızdığını görmek geçim kolaylığı içinde olacağına ve deyim yerindeyse ayaklarını yerden kesecek fırsatlar elde edeceğine, uzun yıllardan beri hayal ettiği şeylere göstereceği sabır ve azim sayesinde kısa bir zamanda ulaşacağına, sorunların aile büyüklerinin yardımıyla çözüme kavuşacağına, kendisine zafer ve birincilik getirecek yatırımlara gireceğine, belki de hiç görmediği bir kişi tarafından büyük zarara ve ziyana uğratılacağına, keyfinin ve huzurunun yerine geleceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada kocasının kızdığını görmek tartışmaların çıkmasına ve üzüntülü zamanlar geçirilmesine, yolundan geri çevirmeyeceğine ve kendisine geri adım attıramayacağına, kazancının günden güne artacağına, yeni bir sosyal çevreye kavuşulacağına, rahata kavuşacağına ve keyfini süreceğine, adeta havalara uçacağına, işlerin bir düzene oturtulduktan sonra kalben rahat olunacağına, rüya sahibinin mutlu olmasına vesile olacak güzel olaylar yaşayacağına, bir sebeple bazı tartışmaların ortasında kalınacağına, sıkıntılarına ve dertlerine çözüm arayacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kocasının kızdığını görmek bir sebeple yakın bir zaman içinde bir rahatsızlığa yakalanacağına, hayırlı bir haber alınacağına, iş ve aile konusunda diğer insanlara daima yol göstereceğine ve işle ilgili olarak yapılan her şeyde büyük başarı kazandıracağına, çok zengin olmasa dahi kimseye el açmadan ömrünü tamamlayabileceğine, çıkılacak bir yolculukta eşle veya arkadaşla tartışma yaşanacağı için yarı yoldan geri dönüleceğine, şimdiye kadar sahip olmak istediği her şeye sahip olacağına, tüm yaşamını inancı doğrultusunda şekillendireceğine, çekilen zahmetin çoğalacağına işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.